Sözün bittiği yer. Devam edelim. Dünya Sağlık Örgütü tüm dünyada genç ve yaşlı nüfus aralığını yeniden düzenledi. O rapora göre on sekiz altmış beş yaş arası genç sayılıyor. altmış beşten sonrasına da yaşlı değil orta yaşlı denilecek bundan sonra. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diye merak ettik.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Kaç yaşındasınız?
Kaç gösteriyorum?
otuz dört buçuk.
İkiye katla rahat.
seksen yaşındayım.
bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. altmış altı yaşındayım.
elli bir.
altmış yaşını aştıysanız sakın üzülmeyin. Hala orta yaşlı bile değil, gençsiniz. Çünkü yaş dilimleri değişti. on sekiz altmış beş yaş arası artık genç sayılıyor.
Kaç yaşındasınız?
elli dört.
Siz kaç yaşındasınız?
yetmiş.
Siz gençsiniz, siz de orta yaşlısınız.
Yok adam.
Niye?
E yetmiş yaşındaki adamdan ne orta yaş olsun ki?
Dünya Sağlık Örgütü yaş dilimlerini yeniden düzenledi. Açıklanan verilere göre sıfır on yedi yaş ergen kabul edilirken on sekiz altmış beş yaş arası genç, altmış altı yetmiş dokuz yaş arası orta yaş, seksen doksan dokuz yaş arası yaşlı sayılacak.
elli sekiz.
Artık gençsiniz değil mi?
Ben mi? Bilmiyorum vallahi ama kendimi genç hissetmiyorum.
ellili yaşları yavaş yavaş geçtiniz. Yaş kemale erdi. Hatta emekli bile oldunuz. Sakın ola üzülmeyin. Yaşlılık için Dünya Sağlık Örgütü'nün gençlik iksiri bulundu ve on sekiz altmış beş yaş arası artık genç sayılıyor. Yani altmışlı yaşlardaysanız daha uzun bir ömür sizi bekliyor.
altmış altı yaşındayım.
Dünya Sağlık Örgütü'nü.
O saçmalamış. Biz bir yaşla kaybettik yani.
Yaşlılığı kim kabul eder ki? Tabii gencim diyorum yine. <laughs>
Yemin ederim yirmi beş yaşında gibi hissediyorum. İnan buna yani.
Ama görüntü de zaten yirmi yedi.
Görüntüyü bilemem de yani gerçekten iyi hissediyorum kendimi.
Kaç yaşındasınız?
yetmiş sekiz.
Yaş kaç?
Kaç gösteriyor yine?
yirmi üç buçuk falan gösteriyor.
on beş on altı gibi de bari. Biraz daha aşağı gel yani.
<laughs> Kaç kaç yaş?
altmış.
Kendimizi teselli etmeye gerek yok. Haddimizi de bilmeliyiz. Herkes haddini de bilmeli.
Artık yaşlıyız diyorsunuz.
Yaşlıyız tabii canım.
kırkı geçti mi bir ayağı çukurda zaten bu yaşlıların. Gerçekten diyorum ben ya.
Ee, siz beyefendiye yani bir ayağı çukurda mı demek istiyorsunuz?
Evet, bir ayağı değil, iki ayağı birden çukurda yani.
on sekiz altmış beş arası genç.
Gerçekten mi? Vallahi teşekkür ederim Dünya Sağlık Örgütü'ne.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovala-